Arkadaşlar bugün Roblox'ta araba yıkamacısı açıyoruz. Yani Car Washing Tycoon oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle videoya geçmeden önce bir like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi abi o zaman oyuna hızlı bir şekilde geçelim. Şimdi arkadaşlar burası bizim alanımız. Buraya yıkamacımızı yapacağız tek tek. Şimdi öncelikle ne kadar paramız var abi? iki yüz elli altınımız var. iki yüz elli dolarım var yani. Şöyle yüz elli dolara ne alayım, ne aldım ben? Aha tamamdır abi. Şöyle Y şeklinde arabaların geleceği yeri yaptık, tamam. Şu an yüz dolarım kaldı. Başka yüz dolara daha ne alacağım ben? Arkadaşlar ben nereden para kazanacağım bu arada? Benim bir para gelirim olmalı. Param yok lan şu an. Ha şurada dört yüz doksan üç dolarım varmış. Tamam al abi şunu. Şimdi bir tane şey alalım o zaman. Buna çatı koyalım. Çok güzel. Gaz pump. Oo, gaz pump ne? Benzinci de mi olabiliyoruz? Abi pompacı da yapabiliyoruz galiba. Çok iyi. Hem pompacı hem araba yıkamacısı. Arkadaşlar bu oyun normalde araba yıkamacısı diye biliyorum. Bakın. Hatta Archangels Car Wash yazıyor. Yani normalde araba yıkamacısı ama galiba benzincilik de yapabiliyoruz. Hani pompacı açabiliyoruz. Şimdi abi ne kadar param var? üç yüz altmış sekiz dolar param var. Ha, ha. Ne yapalım abi? O zaman şöyle ne alacağımı da bilmiyorum bu arada. Hani bunlar pahalı, bunu alamam büyük ihtimalle. Şöyle gideyim bir tekrardan paramı alayım abi. Dur bir dakika, ne yapacağımı bilmiyorum abi. Hiç ne yapacağımı bilmiyorum. Ee, arkadaşlar ne yapmam gerekiyor şu an? Şunu alalım abi. Ulan buna da para etmedi. Allah kahretsin be. O zaman floor alalım. Floor ne abi? Heh, zemin aldık. Door alalım. Kapı alalım. Abi gerçi galiba burası market için lazım ya. Şey için lazım değil. Ha, arabalar niye gelmiyor? Abi arabaların gelmesi gerek bu arada. Arabalar gelmiyor arkadaşlar. Şuradan bir araba geliyor ama bakalım. Seni yıkamak istiyorum. Gel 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 abi gel gel. Ne olur bana gel. Gel abim, araban bok gibi, arabayı bok götürüyor. Bu ne oğlum? Gel bir yıkan, temizlerim seni ya Allah için. Arkadaşlar şuradan bizim o zaman şey yapmamız gerekiyor. Ee, yıkamacı için şöyle tabii ki de yıkama aletleri falan lazım. Şimdi bu arada oyunu şey, çok şey yapmışlar abi. Ne, ne alacağımı ne yapacağımı bilmiyorum. Şu an hiçbir şekilde. Oyunun o kısmı kötü olmuş bu arada yani. Ne alacağız oğlum biz şimdi? Ha burada arabalar varmış. Arabaları açabiliyoruz böyle tek tek. Nadir arabalar, epik arabalar, secret, event, ne bileyim, rare falan. Common'ların hepsini açmışız neredeyse. Çok iyi. Ee, burada ne var abi? Ne lan böyle? Sıfırgen diyor. Al abi. Suki clean more like you have a terrible machine. Aa ne oldu abi? Bir şey mi oldu? Bir şey mi oldu? Yok hiçbir şey de olmadı. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Hop şuradan paramızı alalım. Bu arada para nereden geliyor onu da bilmiyorum. Çok az para kazanıyorum lan. Abi benim araba yıkamam gerek ama. Araba yıkamazsam olmaz abi. Gelsene kral, bana gel. Bir arabanı bok götürüyor ve arabanı bir temizleseydik iyiydi. Şöyle bir haritayı gezelim abi. Haritayı merak ettim bu arada. Ne varmış abi burada? Bu ne böyle oyun parkı gibi bir şey var. Şehir mi yapmışlar lan yoksa? Galiba şehir var aynen. Oha oyunda şehir yapmışlar. Ama çok saçma. Ne, ne gerek vardı şehir? Oha bu ne lan? Burada galiba başkasının bir tane yıkamacısı var.
Ne yapıyor abi? Tamam, bunları almış. Ha, burada pompacı da yapabiliyor. Çok iyi. Tamam da arabayı nasıl, nasıl yıkıyorsunuz abi? Arabayı nasıl yıkadım bilmiyorum. Adam içeriği fulllemiş. E kral, biz ne yapmamız gerekiyor? Bizim ne yapmamız gerekiyor? Bize de bir şeyler iki tavsiye falan ver ya. Şimdi neyse, ben kendi alanıma bir de tekrardan gideyim. Ha, geldim abi. Ne kadar? elli dolarım daha birikmiş. Bir boka yaramayacak ama. Şöyle ha tamam ya. Aldım. Ha sonunda ya pompa aldım. Abi ben de diyorum niye gelmiyorlar? Bir tane pompa almam gerekiyormuş arkadaşlar ya. Ben de diyorum niye gelmiyor bunlar bana. Tire pump. Your car wash. No, bu ne abi? Ha, bir tane de lastik şişirme şeyi aldık. Çok güzel. Tamam, okey. O zaman bundan sonra rahat bir şekilde para kazanırız ya herhalde. Gel abim gel. Gel kurbanın olayım gel. Gel reis. Gel reis. Reis gel bana ama reis gelmiyorsun ki. Arkadaşlar ilk müşterimi bekliyorum şu an. Haydi bakalım. İlk müşterimiz kim olacak acaba? Bu şanslı kişi, bu şanslı arabanın sahibi kim olacak acaba? Sen misin yoksa? Sen misin yoksa? Geliyor musun? Gelmiyorsun, Allah seni kahretsin. Şöyle abi. Pompam var bakın. Gelin sizin lastiklerinizi pompalayayım be. Şuradan gaz pedalını alalım. Hop gel abi gel. Ama adamın yaklaşması gerek tabii arkadaşlar. Gelsene kral. Arabanı bok götürüyor. Bir benzinini dolduralım ya. Arkadaşlar niye kimse gelmiyor bana ya? Bu ne ya böyle? Arkadaşlar kimse dükkanıma gelmiyor bu arada. Ağlayacağım. <laughs> Dükkanıma gelin lan. Araba, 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 araba izliyorum. Aa geldi, vallahi geldi. Gel gel paşam gel. Gel bakayım, sen ne istiyorsun şimdi? Arkadaşlar ilk müşterimiz geldi. Şöyle hop benzinini dolduralım. Ne kadar dolduracağız abi? Dolduralım bakalım. Ne kadar doldu lan? Az siktir. Oğlum az gitti be. Neyse dur. Senin lastiklerini de şişireyim. Geri geri yerine koy abi. Lastiği al bakalım. Haydi bakalım. Aha yüzledik. Yüzle hop tamamdır. Haydi kral görüşürüz. Bay bay. Ver abi bunun parasını ver. Kaç? yüz otuz dolar falan verecek galiba değil mi? Verdi mi? Verdi galiba. Hop geldi, heh tamamdır, paramı aldım. Ver lan paramı. Şimdi çok güzel. O zaman abi şöyle ışık ne yapalım buraya? Hmm, şu an üç yüz altmış üç dolarım var. Bence şuraya bir ışıklandıralım beyler. Ne diyorsunuz? Araba geldiğinde şöyle bir ışık. Ee, galiba ana odam burası. Burayı geliştirmem gerekiyor. Oyun hiçbir şey söylemiyor. Ne şuradan başla falan diye. Abi hiç müşteri gelmiyor. Bu ne be ya? Arkadaşlar bir tane bile mi müşteri gelmiyor? Çok bereketsiz bir dükkanız. Ben bu videoyu burada nasıl atacağım ben? Hiçbir şey yapmadım oyunda. <laughs> Neyse. Aa bu ne lan? Aa, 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 lan burasıymış. Asıl yer burasıymış. Aa, tamam bak arabalar yıkanıyor şu an. Aa, hey, şimdi anladım. Şimdi anladım. Kurt yeni fark etti. Aha bir müşterim geliyor, bir dakika. Lan oğlum yarım saattir biz ne yapıyoruz ya? Bir dakika bir dakika, müşteri geldi müşteri geldi lan. Çekil be çekil lan ya. Heh. La oğlum biz de ne yapmışız be vallahi. Hop doldur bakalım. Doldur doldur hocam doldur. Hop haydi bakayım, yüz on dolar senden kopardık, çok güzel. Abi ilk buraya işi yapmamız gerekiyormuş. Ben de diyorum vay. Bakın ha burada temizlik şeyleri falan var. Al abi şunu da. Şöyle iki ara her iki taraftan da temizlesinler arabaları. Tamamdır abi çok güzel. Lan şu ikide bir önüme çıkmasa çok güzel olacak da.
Hop şuradan paramı alıyorum abi. Hey abi iki yüz otuz dolarım var. Blockers al bir tane. Bu ne bu? Blockers ne çok saçma. Ha, buraya bir şey mi yazabiliyoruz? Yok. Bir şey de yazamıyoruz. Burada bir tane super var. Ama bunda, buna, buna da param yetmiyor be. sıfır dolar var. Aa birisi geldi, birisi geldi, birisi geldi. Oy. Aa dur, sen benzin istemiyorsun. Bunun lastiklerini şişireceğiz bir dakika. Yüzde, yüzde, yüzde. Çok iyi. Burayı da yapacağız. Tamamdır abi. Bir de burası var. Abim araban yıkanmış. Araban cillop gibi. Mis gibi araban var vallahi ha. Böyle parayı alalım beyler. Arkadaşlar bir müşterim daha geldi. Gel baba gel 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 gel. Pick-up'la geliyor. Ne istiyorsun kral? Senin de mi lastikler sıkıntılı? Haydi bakalım. Yüzledi. Abi senin lastikler gitmiş ya. Tamamen değiştirmen gerekiyor. Senin lastikler gidik abi. Ben söyleyeyim sana, haberin olsun. Haydi bakayım görüşürüz kral. Oy güzel para birikmiş ha. Al kanka şu parayı. Şimdi iki yüz elli dolarım var. iki yüz elli dolara ne yapabilirim beyler? Bir tane daha şundan alayım. Oy bayağı temizlenir ha bu arada. Arabalar cillop gibi olacak vallahi. Abi en güzel ben temizliyorum milletin arabasını. Vallahi ben de olmasam. Aha şurada para olmuş. Para para para. Para param var arkadaşlar. Burada başarım kazan başarım mı kazandım ben lan? Ha, follow diyor. Ay follow'una. Bir tane daha su şey. Oğlum ne çok su şeyi koydum. Arabalar full yıkanacak anasını. Full ıslak. Baksana oğlum, arabaları kurutmamız gerek. Full nemli bu arada arabalar şu an. Yani millet abi böyle olmaz bu arada bu iş. Söyleyeyim ben size. Bu iş böyle olmaz beyler. Ya gidelim bir paramızı alalım da ilk önce. Ama bu iş böyle olmaz beyler. Söyleyeyim ben. Arabalar ıpıslak çıkıyor. Arabaları kurutmamız da gerek bir anda. Common geldi. Common'lar hiç iyi değil bu arada. Mesela bu araba ne? Bu da common ama on dolar. Diğeri kaçtı? Diğeri bir dolardı lan. Ya bir dolara ben ne yapacağım? Kaç? Bu, bu, bu ne kadar? iki yüz seksen beş dolar. Hmm, dur bir dakika gidelim şuradan para çekelim o zaman. Al abi parayı. Şu parayı da otomatik alabilsek güzel olurmuş ama ha. Bir de bir parayla mı uğraşacağız? Bir tane daha koydum. Ha şimdi arabalar üstten de yıkanacak. Çok güzel. İyi iyi geliştiriyoruz arkadaşlar bayağı. Aa Rare geldi. Rare bir tane araç. Çok güzel. En azından diğerlerinden daha nadir. Aha bir tane müşteri daha geldi. Gel abim gel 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 gel. Arabanı bok götürüyor bu arada şu an. Aa, sadece lastiklerini şişirecek. Abim senin lastikler çok güzel bu arada. Sen niye şişiriyorsun? Tam ayarında vallahi ama sen bilirsin kral. Şöyle abi paramızı toplayalım. üç yüz elli dokuz dolarım var. Bir tane daha temizlik ürünü alıyorum abi. Bu neymiş? Oy iki tane çok güzel. Arkalı önlü hadi abi. Var ya burayı doldurduk mu biz paranın içinden geçeriz. Ben söyleyeyim size. Biraz daha da böyle nadir arabalar, güzel arabalar, güzel müşteriler geldi mi abi tamamdır. Bu iş tamam. Şöyle abi ben şu adamın şeyine bir daha geçeceğim. Bakalım içeriği nasıl, daha ne, neler koyuyor içeriye. Open, oha. Benzini otuz ikiden satıyor. Çüş. Oğlum bu dolandırıcı lan. Bunun dükkanına gitme. Pis dolandırıcı var ya. Bu da çok geliştirmemiş aslında. Ben, ben şu an buradayım. Sonra bu ikisini alacağım. Ondan sonra bir tane daha su ve bir tane de kurutma mı ne bu? Böyle bir değişik bir şey.
Ama adama gelen baksana yüz yetmiş sekiz dolarla ayrılıyor müşteri, hiçbir şey yapma. Evet, yıldızımız var bu arada. Bizim benzincimiz arkadaşlar neredeyse bir buçuk yıldız gibi bir şey. Aa, müşteri gelmiş lan. Abim beklettiysem çok kusuruma bakma. Şöyle benzinini dolduralım kral. Hop şöyle, sen çok benzin istemiyorsun galiba. Sana şu ayarda dolduruyorum. Aynen öyle. Ben anlarım senin dilinden oğlum. Şöyle pompalıyorum. Pompalamasyon. Bu benim misyon. Biliyor musunuz arkadaşlar o şarkıyı? Diğer Pala'nın pompalamasyon. Şu an kendimi onun gibi hissediyorum. Araçları pompalıyorum yani. Hop para karı abi, iki yüz elli beş dolar pompaladım adama, çok iyi. Al abi şuradan parayı. Epik araba geldi bu arada. Oy abi, epik araba gelmeden ben şöyle bir geliştirme daha yapayım, çok güzel olur. yedi yüz on dolar istiyor, oha ya. yedi yüz on dolar nereden bulabiliriz? Abi üç yüz kırk dolar çok güzel. Buradan da kazanmaya başlıyoruz bu arada yavaş yavaş. Şuraya biraz daha çok araba gelse çok daha iyi olurdu. Onu da artık ileride yavaş yavaş yaparız beyler ya. Pompalamasyon bu benim misyon. Gel abim gel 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 gel. Arkadaşlar pompalamasyon şarkısını net dinleyin bu arada. Müthiş şarkı. Bana teşekkür edeceksiniz. Abi burayı yapsam mı ya? Burayı hiç yapmayacağım. İlk önce i-, içeriği geliştireceğim abi. Ondan sonra dükkana geçeriz. Yani dükkanda bir şey yok zaten arkadaşlar. Ben mesela iki yüz dolar kapıya vereceğim. Lan iki yüz dolar ne var kapıda ya? Bir kapı iki yüz dolar olur mu beyler? Gel abi. Oha. Gel baba sen. Senin araban ne kadar güzelmiş. Bak tertemiz olmuş abi adamın arabası. Gel bir de benzinini dolduralım senin kral. Sen benzin istemiyorsun galiba. Lastiklerde mi sıkıntı var abim? Yo, senin lastikler aslında full kral ya. Vallahi. Ne yapacaksın oğlum lastiklerini şişir. Hop şişirelim bakalım. iki yüz elli dolar çaktık sana. Haydi bakalım. Ver abi buradan para ver. Para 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 para. Bir sonraki kaçtı? yedi yüz elli dolardı. Şöyle gel ver abi, para ver para ver para ver. Ha oy çok güzel. Hemen abi bir tane daha temizlik şey alıyorum. Ne aldım bu sefer? İkiliyi de koydum, tamamdır. Burayı yavaştan dolduruyoruz. Burayı doldurduk mu abi gerisi rahat. Para akışı çok rahat gelir. Bu arada abi gas pump iki on gem tamamdır. İkinci şey de aldım arkadaşlar. İki tane pompam var. Şu an çok güzel abi. Paranın içinden geçeceğiz beyler. Beyler paranın içinden geçiyoruz. Aa, Tire pump iki. Bunda yok mu tire pump? Alalım mı tire pump? Alalım abi ya, bir tane daha ne olacak? Ama buraya çok müşteri gelmiyor aslında ya. Bence çok da gerek yok ama. Neyse bakalım. Ona bakarız arkadaşlar, hiç sıkıntı yok. Şöyle yedi yüz elli bir dolarım var. Diğeri için kaç istiyordu? bin yüz elli dolar. bin yüz elli dolara bir tane daha fırça alacağım. Ama galiba o fırça değildi. Ondan sonra su var. Hop al abi şuradan parayı. Şuraya iki tane müşteri gelsin ya artık. Arkadaşlar hiç müşteri gelmiyor. Bu nasıl bir dükkan ya? Ben dünyanın en bereketsiz dükkanında çalışıyorum şu an. Gerçi dükkan benim, ben çalışmıyorum da. Bunlar neymiş abi şöyle. Hop parayı al abi. bin yüz on dolar mıydı? Ne kadardı lan? Hatırlamıyorum. Bir, bir iki araba daha gitsin bakalım. Ondan parayı alıp sonra bir tane daha fırça alacağım. Bu arada bayağı bir geliştirdik arkadaşlar kendimizi. Baksanıza bayağı bir doldurduk içeriği. Çok iyi abi.
Hop al parayı, heh tamam. Gel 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 abim, dur abim gitme, abim gitme, bak bir tane daha makine koydum ya. Ondan da geçseydin iyiydi ha. Arkadaşlar bir fırça daha iki bin dolar açmış. Ben bunu kaldıramam abi. Arkadaşlar ben bunu kaldıramam. Ben bu videoyu burada bitiriyorum. Eğer bu oyunun ikinci serisini istiyorsanız şöyle videoya dolu dolu like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.